İftarlar yemek yeme şöleni midir?
Ramazan'ı hiç ama hiç anlamamak demektir.
Cennet ve cehennem var mıdır? Yaratılmış mıdır? Yoksa yaratılacak mıdır?
Cennet de cehennem de hali hazırda yoktur. Bunların her ikisi de ahiretin konusudur.
Müslümanlar cehenneme gidecek mi? Cehennemden bir çıkış var mı?
Cehenneme giren cehennemden çıkamaz.
Kabirde azap var mıdır? Bu çıkarım nereden yapılır?
Bunun da hiçbir Kur'ani delili yoktur. Kabirde azaba dair Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir gönderme yoktur.
Ölüye hatim yapmak ya da ölü adına hayır yapmak doğru mudur?
Kişinin amel defterini şekillendirecek olan eylemler kendisinin yaptığı eylemlerdir.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine çok sevdiğim bir konuğu ağırlıyorum. Sizler de çok seviyorsunuz. Profesör Doktor Mehmet Okuyan bizlerle birlikte çok tartışılan, çok merak edilen soruları konuşuyor olacağız. Kısa kısa sorular soracağım. Hocamdan da cevap alacağım ama öncelikle hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımlarınız için ve sizi görmek her zaman olduğu gibi çok güzel.
Sağ olasın. Elhamdülillah biz de görüşmüş olduk, mutlu olduk. Sağ ol.
İyi ki varsınız. Şimdi hocam kısa kısa başlayalım. Ramazan'da en çok tartışılan meselelerden bir tanesidir. İftarlar birer yemek yeme şöleni midir?
Hı hı. Bunun cevabını şöyle verebilirim.
Hı hı.
Ramazan neyi temsil ediyor? O noktadan bakılsa iftarlarla alakalı değerlendirme daha makul bir şekil alır. İftarlar gündüz yemek yeme alışkanlığımızı terk etmişliğimizin sonucunda gündüz yemediğimiz öğünlerin acısını akşam çıkardığımız bir e, menü çeşitliliğine dönüşüyor. Halbuki Ramazan'dan maksat insanın bedensel gıdalarla beslenmeyi öteleyip ruhunun gıdalanması için ruh besinine yatırım yapması gerekir. Ramazan Kur'an ayı olması itibariyle Kur'an'la beslenecek bir dönemdir Ramazan'ın. Asıl iftar dediğimiz şey bir maddi gıdalarla rutine dönme şeklinde anlaşılıyor olsa da bunları birer israf görüntüsüne dönüştürmek Ramazan'ı hiç ama hiç anlamamak demektir. Ramazan'da insanlar sanki Ramazan başlamadan önce açlık dönemine gireceklermiş gibi böyle gıda depolaması yapıyor ve normal zamanda yemediklerinden çok daha fazlasını Ramazan'da iki öğünde yiyorlar. Halbuki biz Ramazan'ı iki öğün yemeği, gıdamızı asgari ölçüde almak ama ruhumuzu öne çıkartıp ruhumuzun beslenmesini sağlama zamanı olarak algılamalıydık. Buradan bakılmadığı için, yani Ramazan'ın bedene yönelik tarafını önceleyip ruha yönelik tarafını öteleyince iş sahurda yemeye, iftarda da tıka basa yemeye ve israf sofraları görüntülerine maalesef bolca şahit oluyoruz. Bu Ramazan'ı, Ramazan'ın bizde kazandırmayı hedeflediği asıl amacını anlamamaktır diye özetleyebilirim.
Pekala, tartışmalı konuları e, soruyorum. Özellikle Hazreti Adem'in, Adem Aleyhisselam'ın cennetten kovulması üzerine tartışılan bir başlık bu. Cennet ve cehennemin yaratılıp yaratılmamış olduğu. Cennet ve cehennem var mıdır, yaratılmış mıdır yoksa yaratılacak mıdır?
Cennet de cehennem de hali hazırda yoktur. Bunların her ikisi de ahiretin konusudur. Çünkü cennete girmek de cehenneme atılmak da yargılamanın sonucu gerçekleşecek olan bir başka alemi, bir başka hayatı ilgilendiren mekanlardır cennet ve cehennem. Neden şu anda vardıra dair bir takım kabuller devreye giriyor? Bunun iki tane sebebini çok basit söyleyeyim. Bir tanesi Kur'an-ı Kerim'de kullanılan bazı fiiller vardır ki bu fiiller geçmiş zaman kalıbında gelirler. Geçmiş zaman kalıbında gelince de cennet de cehennem de ilgililer için hazırlanmıştır şeklinde geçer. Hazırlanmıştır. Halbuki bu ayetlerin geldiği ortamda insanların büyük çoğunluğu ahirete inanmıyorlardı. Onların ahiret hayatı ile ilgili inkarcılıkları nedeniyle Allahu Teala ileride mutlak surette gerçekleşecek olan bir olay için geçmiş zaman kalıbı kullanır ki bu gerçekleşmiş gibi insanların zihinlerinde bir canlanmaya vesile olsun. Yani mesela son sınıfa gelmiş bir öğrenciye hani okul bitti şimdi ne düşünüyorsun diye sorarsınız. Halbuki henüz okul bitmedi ama bitiyor. Bitecek olduğu için siz ona bitmiş gibi ifadeler kullanırsınız. Bu bir Kur'an üslubudur. Bu üslubu bilmeyip de işte oradaki fiil geçmiş zaman kalıbıdır. Demek ki onlar hazırlanmıştır demek gerçekten Kur'an'ı anlamamak demektir. Yani bunun üslubunu bilmemenin insanları getirdiği noktadır. Hani soruya konu olan cümleler de oradan gelmişti. Hazreti Adem'in çıkartıldığı cennet meselesi, o cenneti müminlere vaat edilen cennet diye zannediyor insanlar. Kur'an-ı Kerim'de cennet kelimesi hem tekil olarak hem ikil olarak hem çoğul olarak üç tür kullanımda da cennet bahçe demektir ve bu dünyadaki bahçeler için de kullanılır. Elbette mahşerde müminlere vaat edilen yer için de cennet kullanılır. Elbet öyledir ama dünyadaki herhangi bir bahçe içinde, iki bahçe içinde, çok bahçeler içinde cennet, cennetan, cennat kelimeleri kullanılır. Dolayısıyla Hazreti Adem'in yaratıldığı bir süre içerisinde bulunduğu, sonra da içerisinden eşiyle birlikte Çıkartıldığı cennet dünyadaki bir bahçedir. Bu ahirette müminlere vaat edilen cennet filan değildir.
Müslümanlar cehenneme gidecek mi? Cehennemden bir çıkış var mı?
İnsanlara ben şöyle diyorum. Diyorum ki bakın, Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde cehennemden çıkılacağına dair en ufak bir bilgi ve en ufak bir işaret yoktur. Cehenneme giren cehennemden çıkamaz. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala cennet içinde ebedi tanımını kullanır, cehennem içinde ebedi tanımını kullanır. Yani bazıları Kur'an'da cennet için ebedidir denilir ama cehennem için ebedidir denilmez diye bir söylem geliştiriyorlar. Bu kesinlikle doğru değildir. Cennet de ebedidir, cehennem de ebedidir. Cennetten çıkış nasıl yoksa cehennemden çıkış da yoktur.
Yeteri kadar cezanı çekip oradan sonra çıkma.
Bu bir Yahudi söylemidir. Bunu çok net söyleyeyim. Bazıları kırılıyor, alınıyor. Kim nasıl bir tavır ortaya koyarsa koysun. Bu söylem, yani cehennemde bir süre kalınır, sonra insanlar oradan çıkarlar algısı, kabulü bir Yahudi kabulüdür. Bakara suresinde kardeşlerimin not alsın baksınlar. Bakara suresinin sekseninci ayetiyle Ali İmran suresinin yirmi dördüncü ayetleri gayet açık bir şekilde şu beyanla bize seslenir Rabbimiz ayetlerde, der ki ve kalu, bu kitap ehlinden Yahudilerden bir kısım demişler ki len temessenen naru illa eyyamen ma'dudeten. Bize ateş sayılı günlerden başka dokunmaz. Yani biraz yanarız ve çıkarız. Allahu Teala diyor ki siz Allah katında bir söz mü aldınız ki eğer Allah'tan bir söz aldıysanız Allah sözünün tersini yapmaz. Yoksa siz bilmediğiniz şeyler konusunda Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Bu Allah'a iftiradır. Benzer bir ifade Ali İmran suresi yirmi dördüncü ayette vardır. Bir süre girip oradan çıkmak diye bir kabul kesinlikle Kur'an'dan bir referansı olan kabul değildir. Bu ehli kitabın, özellikle Yahudi kesiminin ürettiği bir yalandır. Allah'a iftiradır bu. Ama niye insanlar böyle söylüyorlar? Diyorlar ki işte günahları var insanların, ne olacak? Kardeşim, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala kendisine ortak koşulması günahı hariç bütün günahları dilediğine bağışlayabileceğini söylüyor. Siz, biz hepimiz Müslüman olarak ölmeye bakacağız. Müslüman olarak ölenler Allah'ın izniyle asla cehenneme girmeyeceklerdir. Müslüman olarak ölebildiyse eğer. İnsanlar iki türlü ölürler. Ya Müslüman olarak ölür ya kafir olarak ölür. İkisinin arasında üçüncü bir ölüm biçimi yoktur. Dolayısıyla Müslüman olarak ölmüş de insanlar Allahu Teala günahlarını affedebilir. Bütün günahları affedebileceğini söylüyor Zümer suresi elli üçüncü ayette. Affetmediyse de millet azap deyince, yani neredeyse koro halinde hepsi azap deyince akıllarına cehennem ateşini getiriyorlar. Halbuki azap Arapça kelime kökü itibariyle tadın kaçırılması demektir. İnsanın dünya hayatında da tadını kaçıran şeyler azaptır. Mesela Kalem suresinde anlatıyor. Ürünlerini hasat etmek için tarlaya girenler orayı kasırganın Yerle bir ettiğini görünce üzülüyorlar. Allahu Teala diyor ki işte kedalikel azap. Azap böyle bir şeydir. Sıkıntıya düşürücü her şey bir azaptır. İşte vicdan azabı bunun en çok dilimizde olanıdır. Yani insanın tadını kaçıracak. Ölüm anında çektiği sıkıntılar olabilir. Ölüm sonrası ruhunun durumu olabilir. Diriltilme biçimi olabilir. Amel defteriyle buluşturulma biçimi olabilir. Amellerin tartılması esnasında yaşanacaklar olabilir. Nihayet karar beklenirken çekilecek sıkıntılar. Bunlar her biri eğer azap affedilmediyse tadın kaçırılacağı aşamalardır. Ama imanlı ölmeyi başarmışsa bir insan Allah'ın izniyle onlar cehenneme girmeyeceklerdir. Çünkü Kur'an'da cehenneme girecek olanların imanını kaybeden insanlar olduğu onlarca ayette ortaya konuluyor.
Azap demişken kabir azabı meselesine girmek istiyorum. Kabirde azap var mıdır? Buradaki tartışma nedir? Bu çıkarım nereden yapılır?
Bunun da hiçbir Kur'ani delili yoktur. Hemen söyleyeyim. Kabirde azaba dair Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir gönderme yoktur. Bununla ilgili hacmi oldukça geniş çalışmalar yaptım. Kardeşlerimin ondan haberdar olmasını isterim. Ama insanlar eğer kötü bir hayat yaşadıysalar ama imanlı öldüyseler yahut da kötü hayatlarına uygun olarak imansız öldüyseler onların ölümleri sonrasında ruhlarına yönelik bir takım sıkıntılı enstantaneler yaşama ihtimali vardır elbette. Eğer bu sıkıntılı ölmek ve ruhun darlık içerisinde bulunmasına azap deniyorsa bu azap vardır. Ta ölmeden önce başlıyor zaten bu. Kendi hayatını kendisi bilir, ölüm şekli de ona kendi durumunu öğretmiş olur. Oradan hareketle sıkıntılı bir durum onun için bir azap oluşturacağı için ona ölüm sonrası ile ilişkilendirildiği için kabir azabı denir. Ama milletin kabir azabı denince aklına gelen bu değildir. Bunların aklına gelen işte öldükten sonra Münker ve Nekir gelecek, insanları kabirlerinde sorguya çekecekler. Bir de Fatiha'yı da okurlar. Fatiha'da Maliki Yevmiddin der Allahu Teala. Hesap gününün sahibi, hesap günü bir tanedir. O mahşerdedir. Eğer daha önce de hesap varsa hesap günlerinin sahibi derdi Allahu Teala. Kabirde bedene yönelik herhangi bir azap yok. Çünkü beden ile ruh ölümle ayrılmıştır. Onların bir daha buluşma zamanı mahşerdir. Kabirde azabın Kur'ani hiçbir referansı yoktur.
Ölüye hatim yapmak ya da ölü adına hayır yapmak doğru mudur?
Olmaz. Kesinlikle olmaz. Çünkü Kur'an'da şöyle ayetler de var. Men amile salihan feli nefsi, kim bir iyi bir iş yaparsa kendisi için yapmış olur. Ve men esa'e fe aleyha, kim de bir kötülük yaparsa kendi aleyhine yapmış olur. Kişinin amel defterini şekillendirecek olan eylemler kendisinin yaptığı eylemlerdir. Hı hı. Şimdi diyelim ki infak yapılacak. Bakara suresinde diyor ki Rabbimiz, evet.
Yani yardım, hayır, zekat, sadaka hepsinin çatısı infak.
Evet. İnfak o öyle anılır.
Yardımlaşmayla ilgili bir şey yapılacak. Diyor ki Allahu Teala ve ma tunfiku min hayrin feli enfusikum. Siz her ne iyilik yaparsanız kendiniz için yapmış olursunuz. Ve sizin yaptığınız işler size tam karşılığıyla verilir ve hiç kimseye içinizden zulmedilmez diyor Allahu Teala. Fakat bunu söylerken başkası adına ibadetin yapılamayacağını söylüyorum ben. Hatim yapılır mı? Yapılır. Hatim yapınca bunun sevabı kimedir? Hatim yapanadır. Kur'an'la meşgul olduğu için o meşguliyet onun için bir ibadet getirisi imkanını verir. Ama bunun gerçekten kişiyle ilgili o sevap meydana geldi mi gelmedi mi? Bu ahirette belli olur. Henüz sizin olmayan bir sevabı buradan başkasına transfer filan edemezsiniz. Çünkü henüz sizin değil. O mahşerde belli olacak. Ama insanlar yakınlarını kaybediyorlar ve onlar için çektikleri sıkıntıdan, ızdıraptan dolayı bir şeyleri yapma ihtiyacı hissediyorlar. Bakın Kur'an okursunuz, bunun faydası sizedir, okuyanadır yani. Ama Kur'an okuduktan sonra ölüleriniz için dua edebilirsiniz. Okuduğunuzun sevabını onlara bağışlamak değil. Siz Kur'an okumayla bir ibadet yaparsınız. O ibadet yapmış olmanın huzuruyla geçmişlerinizi Allah bağışlasın diye dua edersiniz. Duanın önünde bir engel yoktur. Kur'an-ı Kerim'de ölen insanlar için dua yapılabileceğine dair böyle örnek ayetler vardır. Mesela İbrahim suresi kırk birinci ayet. Mesela Haşr suresi onuncu ayet. Mesela Tahrim suresi sekizinci ayet. Mesela Nuh suresi yirmi sekizinci ayet. Bunlar dua ayetleridir. Biz ölülerimiz için dua yaparız. Bu duanın kabul olması için en önemli fedakarlık onun öncesinde bir salih amel işlememizdir. Fatır suresi onuncu ayet onu öğretir bize. Duaları Allah'a yükselten şey salih ameldir.
Burada şu soruyu sorayım. Nasıl dua edersek Allah katında kabul olur? Hangi dua kabul olur?
Evet. Adabı ve ahlakı tutturulmuş dualar kabul edilir. Adabı vardır, ahlakı vardır duanın. Bunun adabı bağıra çağıra yapılmaması, şiirimsi ifadelere gömülmemesi, ahlakı da önce onun uğrunda duaya konu olan şey neyse onun uğrunda maddi anlamda bir fedakarlığın, yani bir salih amelin yapılmasıdır. Geçmişlerimiz için dua yapmadan önce bir salih amel yapmamız lazım. Salih amellerden biri Kur'an okumaktır. Efendim onu yaparız. O kolaydır. Bu bir şey değil ki yani. Ama insanın geçmiş ölüleri için yapabileceği en kıymetli şey kendisinin bir garibanın gönlüne, midesine, açlığına, sefaletine, kimsesizliğine, garibanlığına çare olabilecek bir şey üretmesidir. Buna salih amel deriz. Onu yaptıktan sonra gerçekleştireceği duanın Allah nezdinde kabul olma ihtimali oldukça yüksektir. Yani şunu söyleyeyim.
Önce fiili dua yapılacak, sonra kavli dua yapılacak.
Lafzı. Peki dua kaderi değiştirir mi? İnsan kaderini değiştirebilir mi?
Hiç kimsenin kaderi hiç kimse tarafından kesinlikle değiştirilemez. Çünkü Allah katında söz değişmez. Ama biz bizimle ilgili kaderimizin ne olduğunu bilmediğimiz için biz Allah'ın bildirmesine göre hareket ederiz, bilgisine göre hareket edemeyiz. Çünkü Allah'ın bilgisini biz kuşatamayız. Dolayısıyla insanlar Allah'ın neyi bildiğini bilemeyeceği için duanın kaderi değiştirebilirliği noktasında bir kanaat ortaya koymamalıdırlar. Ama dua kendi başına mahza bir ibadettir. Bu ibadet kişinin sevap hanesinin şenlik tutulmasına vesile olur.
Peki dediniz ki Allah katında söz değişmez.
Evet.
Allah madem her şeyi biliyor, bizi neden imtihan ediyor?
Hı hı. Bize göstermek için.
Yani tek buradaki amaç ispat etmek mi?
Allah-u Teala'nın yarattıkları sadece imtihanın konusu olan muhataplar değildir. Yani insanlar var, cinler var, bunların iradeleri var. Onlar bir imtihanın konusudur. Ama Allah'ın melek diye kulları da var. Onların bir imtihan noktası yoktur. Dolayısıyla onlarla ilgili böyle bir süreçten söz edilmez. Diğer canlılar vardır, cansız varlıklar vardır. Daha bilmediğimiz nice alemler vardır. Allah'ın sayısız alemleri vardır ve o alemlerde kendi yaratma sistemine dair çok değişik yaratıkları söz konusudur Rabbimizin. Ama tat alma, lezzet alma, efendim bir şeylerden hoşlanma, bir şeylerin keyfini sürme, bir şeylere efendim gönül verme, o uğurda fedakarlık yapma gibi bir sürü ön çalışmaları yapıp o lezzetleri, o tatları hisseden insanlar bunun bir imtihan konusu olduğunu bilmeleri gerekir. O imtihanın, o sınavın gereğini yerine getiriyorlarsa Allah onları hem imtihan için yaratıp kendilerinin neler ortaya koyacağını onlara göstermektedir. Hem de bunu başarıyla geçerlerse öbür alemde ebedi ödüllerle onları buluşturacak.
Bir gün oruç bozmanın cezası altmış bir gün aralıksız oruç tutmak mıdır?
Böyle bizim fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında dillendirilen bir söylemdir. Kur'an'ın cezaya dair öngördüğü temel prensibi bir suç neyse onun cezası da en çok o suç kadardır. Dolayısıyla bir günlük orucun cezası bir gündür.
Ha, bir gün bozunca bir gün mü tutuluyor?
Bir gün. Seninle bu Ramazan ki programlarda da çok konuştuk. Oruç bir iman eylemidir. Yani birinin çok ciddi bir mazereti yokken oruç tutmaması onun iman eylemini ciddiye almaması demektir.
Oruç bir iman eylemidir.
Evet.
Gerçekten çok çarpıcı. En çok beni vuran söylemlerinizden biri bu oldu bu programda. Son soru o zaman, kaza namazı var mıdır?
Kada kelimesi Kur'ani bir kavramdır ve kadar bir hükmü Vaktinde yerine getirmek. Namazın kazası namazı vaktinde kılmaktır. Hiçbir gerekçe bir namazın vaktinde kılınmaması için bir mazeret olarak sunulamaz. Hastayken de, yolcuyken de, ne bileyim başka sıkıntıları da varken insanlar bir şeyi, yani namazı asla terk edemezler. Namazın kazası vardır diye dedikleri için bir milletin bolca namazı kılmamasına sebebiyet verdiler. Hiçbir mazeret namaz kılmamanın gerekçesi olarak sunulamaz. Namazın kazası namazı vaktinde kılmak.
Pekala hocam, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Daha çok fazla tartışmalı soru var. Başka bölümlerde konuşuyor olacağız. Efendim sizlere de çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.